Kim geldi lan sabah sabah? Geldim lan geldim. Ananı satayım.
Kimsin lan sen?
Yürü be aslanım, hadi hadi.
Yakalayın şunu.
Al lan bunu.
Bırakın lan beni, bırakın.
Lan!
Ben gaddar değildim. Ama ne yapayım? Çevrem, çevrem kötü.
O ne lan, bir baksana, o ne? Artık acımam yok ya.
Ne oluyor ya arkada? Git bir bak bakayım ne oluyor arkada?
Lan Gaffur kimdi bu limon kafalı?
Kuzenim. Küçükken zaten bu deliydi. Şimdi büyüdü, iyice fıttırdı.
Nasıl yani? Kuzenin seni öldürmek mi istiyor?
Evet ya, öldürmek istiyor.
Evladım, o ne biçim bir sülale?
Ne? Kapat. Seni öldüreceğim Gaffur. Gaffur, hepimizi niye buraya topladın?
Gaffur.
D S abi sen bir yanıma gelsene. E, ne oldu ki, geliyorum tamam. Abi senin sesine ne oldu, hastalandın mı? Ve bu kıyafetler ne? Sen hiç bunları giymezdin abi. Eee giyeyim dedim ya bu sefer.
Bu D S abi değil.
Yeter lan!
Ah hayır Tickle, böyle olmayacak. Plan değişti. Önce ailelerini, sonra onları öldüreceğiz.
O iş bende, sen bana bırak.
Warning, warning, warning. Missile lock detected.
Ne oluyor ya buna? Sen kimsin lan? Evime nasıl girdin? Kes lan sesini. Aa!
Polis merkezi buyurun.
Alo, hemen yardım edin. Adamın biri geldi, benim babamı vurdu.
Öncelikle sakin olun beyefendi. Bu eleman neye benziyor?
Kel ve mavi gözlüğü vardı. İçeri girer girmez babamı bıçak sapladı.
Anlaşıldı beyefendi. Hemen takviye gönderiyorum.
Beyler şimdi bizim tüm ekip toplanmamız lazım. Eğilin! Oh be, sonunda bitti şu olaylar.